Addax alışverişimi açıyoruz. Biraz fazla yaptım çünkü yaz başına ya da kış başına bu şekilde bir şeyler toplayıp arada böyle beğendiğimi almayı daha çok seviyorum. O yüzden bir şeyler aldım, size de göstereceğim. Başta şöyle keten pantolon aldım. En çok dikkat ettiğim şey içini çok göstermiyor olmasıydı. Pantolonun kalıbı bu şekilde. Bunun zaten bende grisi vardı. Beyazını da istiyordum. Dedim ki gitmişken alayım çünkü gerçekten çok güzel. Şöyle tiril tiril bir elbise aldım. Deseni de şu şekilde. Güzel. Gerçekten tiril tiril yazın böyle elbiseler giymeyi istiyorum artık yani. Diğer ürünümüzse elbise. Çok güzel. Evet, elbise de bu şekilde oluyor. Ben medium aldım. Normalde small'ını bulamadım. Small olsa bir tık daha tam oturabilirdi üstüme ama kısa da değil. Sevdim yani. Üstüme de güzel oldu. Aynı elbisenin bordosunu aldım. Yani elbisenin modeli hoşuma gitti. Çünkü herhangi bir kemerle çok tatlı, güzel böyle bir elbise yapılabilir ama onun dışında tiril tiril olması aşırı hoşuma gitti yani. Evet. Böyle bir etek aldım. Hemen deneyip geliyorum. Bu şekilde duruyor. Çok kısa değil. Gerçekten en sevdiğim şeylerden birisi bu oldu. Geçen sezon her şey çok kısaydı ve bir şey alamadım. Yani isterseniz aşağıya çekebilirsiniz. İsterseniz yani nasıl beğeniyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ve en güzel yanı şort etek olması. Canla beklediğim gaffur pantolon aldım. Bir de yanına böyle bir pembe tişört aldım. Hani böyle yakası da şu şekilde. Şortun kalıbı falan aşırı güzel. Pantolon zaten öylesine çok güzel. Yani bunun üstüne beyaz bir crop giyip çıkabilirim de pantolonun altına siyah bir şortla efsane güzel durur. Yani çok cıvıl cıvıl değil mi? Evet, arkadan da böyle duruyor. Beğendim. Sarı bir. Arkasındaki detaylar çok güzel. Pizza detayı falan. Yani kalıpları çok güzel tişörtleri. Tam yazlık yani tişörtler. Ve tişörtler üç yüz T L'ydi. Benden söylemesi. Aldıklarım bu şekildeydi. Siz nasıl buldunuz? Linklerini bulabilirsem ve sorarsanız yorumlarda kesinlikle altına yazarım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Ha bir de beni takip etmeyi unutmayın.